Ses deneme 1-2. Hadi gel buraya.
Evet, o zaman sonra <laughs> yeniden evimizden video çekiyoruz. Hep dışarıdan videolarımı çekiyordum ve bir süredir sen bu videolarda yoktun.
<laughs> Doğru.
Değil mi?
Yeniden buradayım.
Evet, hoş geldin.
Hoş buldum.
Hepinize merhaba, ben Serkan Beyde, eşim Bahar Beyde oluyor. Ne kadar eşim olsa da benim kanalımda yılda sadece 2-3 kez görünüyor. Bugünkü videomuzda da yine onun deneyimlerine yer vermek istedim. Çünkü video tamamıyla Almanya'da eğitim üzerine bir video olacak. Özellikle yakın zamanda Almanya'da lisans ya da yüksek lisans için kabul almış arkadaşlar var. Tam da yoğun böyle okul kabullerinin açıklandığı ve vize süreçlerine başlandığı bir dönem arifesindeyiz.
Doğru.
Dedik ki böyle bir dönemde hem o insanlara yardımcı olsun hem de senin deneyimlerini bu vesileyle de aktarmış olalım.
Aynen. Yani derli toplu bir video yapmak istedik. Çünkü bu tavsiyelerin bir kısmını belki başka videolarda parça parça anlatmıştık ama bu video tamamen şu andan itibaren Almanya'da kabul almış ve kabul aldığı günden itibaren Almanya'ya taşınıp o okulu bitirene kadarki olan süreçte bilmeniz gerekenleri bizim gözümüzden anlatacak.
Evet, yani ilk izleyenler için birazcık durumumuzu özetleyelim. Biz aslında 5 yıldan fazla bir süredir Almanya'dayız. Bahar direkt yüksek lisans kabulü alarak Münih Teknik Üniversitesi'ne geldi. Dolayısıyla baştan sona vize aşaması olsun, yüksek lisans kabul aşaması veya Almanya'ya geldikten sonraki ilk süreçleri olsun, bayağı bu konuda söz söyleyebilecek biri ki blogumuzda da bununla alakalı tonlarca yazı bulunmakta. Benim YouTube kanalımda da çok sayıda video bulunmakta yine Bahar'la birlikte çekmiş olduğumuz. Öncelikle şundan bahsedelim. Hani ilk bu noktada nasıl davranmak gerekiyor, ne yapmak gerekiyor psikolojik açıdan?
Yani telaşa düşmemek lazım bence. Çünkü ben şeyi hatırlıyorum. Ben okuldan Münih Teknik Üniversitesi'nden kabul aldığımda 15 Ağustos'tu. Ve baktığınızda eğitim dönemi Ekim'de başlıyor Almanya'da kış dönemi için. Arada çok kısa bir süre var ve bizim bir de evlilik süreçlerimiz, pasaport değiştirme, isim değiştirme falan süreçleri vardı. O yüzden ve beni bir telaş sarmıştı ama nasıl denir bilmiyorum ama bir şekilde her şey yolunda gitti ve adım adım hızlı bir şekilde ilerledik baktığımızda bu süreçte. Biz çünkü vize görüşmesine gittiğimizde Eylül'ün 11 ya da 12'siydi yanlış hatırlamıyorsam. Hatta evet, aramızda bir gün vardı.
Birimizinki 11, birimizinki 12. Biz ayrı şekilde başvurmuştuk vizeleri.
Sen dil okulu vizesine başvurduğun için, ben de yüksek lisans lisesine vizesine başvurduğum için böyle aramızda bir gün vardı. Ve Eylül'ün ortasında başvurduğumuz vize de benim için Ekim'in başında açıklanmıştı. Şu an tabii ki çok daha fazla talep var 2017'ye göre kıyaslarsak.
Bence bir 3-4 katı vardır diye düşünüyorum.
Dolayısıyla bu süreci açıkçası telaş yapmadan ama yine de düzgün planlayarak yönetmek gerekiyor. Zaten tam da şu anda o kısımdan biraz bahsedeceğiz. Bence benim aklıma ilk gelen şey Biri kabul alırsa, hatta okula başvurduğunda bile olabilir, kabul alma ihtimalini yüksek görüyorsa direkt vize randevusu almalı.
Kesinlikle, çünkü en çok uzun süren aşamalardan biri vize randevusu. Eskiden bu süreç çok uzun sürmüyordu. Bizim zamanımızda ya da bizden sonraki yıllarda daha kolaydı ama günümüzde vize problemi var ki ben bununla ilgili yakın zamanda da bir video yaptım.
Evet, daha hızlı atanıyordu vize randevuları.
İzlemek isterseniz onu da sağdan klik yapıp yan tarafa alabilirsiniz tabii ki. Vize aşaması problemli olduğu için de birazcık hani en başından randevu tarihini garantilerseniz o süreçleri hazırlık için yeterli zaman bulunacak aslında.
Olacak kesinlikle. Yani her şey zaten dijitalleşti artık. Hızlı bir şekilde evrak sürecini yönetebiliyorsunuz. İşte bloke hesabı açmak olsun, okula para gönderme ücretleri olsun, sağlık sigortası olsun. Bunlardan da bu arada biraz bahset istersen, özellikle önemli noktalarda nelere dikkat edilmesi gerektiğini. Bunları bir şekilde o zaten randevu alınan tarihle vize tarihi arasında genelde bir ay gibi bir süreç oluyor ortalama. Orada halledilir rahatça.
Evet, iyi ihtimalle 2 hafta sürdüğü de oluyor aslında bazı arkadaşlarda ama herkes o kadar şanslı değil. Bahar'ın da belirttiği üzere günümüzde bu süreç bir ayı bulabiliyor. Hatta 2 ayı bile bulduğu oluyor zaman zaman. Okul başlama tarihini bile geçtiği olmuştur bazı arkadaşlarımızda. Sağ olsun hani bizi takip eden arkadaşlarımızla sürekli dirsek teması içerisindeyiz. Süreçlerle ilgili bizleri bilgilendiriyorlar ya da sorularını yöneltiyorlar. Bireyselde de yardımcı olmaya çalışıyoruz ama videoda da böyle genel bir yanıt vermiş olalım. Şimdi tabii ki vize randevu aşamasında yapılacak hazırlıklara da bana söz gelmişken değineyim. Bloke hesap kısmı çok önemli. Şimdi bloke hesap kısmı aslında hani sizin kişisel olarak Almanya'da yaşayacağınız süredeki finansal durumunuzu kanıtladığınız aşama oluyor ama bu noktada dikkat etmeniz gereken şey şu. Bloke hesabı online şekilde açabiliyorsunuz. Bununla alakalı birkaç tane servis sağlayıcısı var. Yani Türkiye'deki bankalara gidip bloke hesap açtırmak istiyorum derseniz herhalde karşınızdaki memur hiçbir şey anlamaz.
Hiçbir şey anlamazlar.
Ne demek istediğinizi bilmez diye düşünüyorum ama bununla ilgili bir iki tane Almanya'da onaylamış olduğu servis sağlayıcısı var.
Evet.
Onlardan açabilirsiniz. Bunun dışında blok hesapla ilgili dikkat etmeniz gereken şey minimum 1 yıllık olması gerekiyor. Online olarak başvuru yaptıktan sonra size bir süre veriyorlar. O süre içerisinde paranızı başvurduğunuz servis sağlayıcısına iletmenizi istiyorlar. O da yani para ulaştıktan sonra aktif hale geliyor. Size gönderdikleri belgeyi vize için kullanıyorsunuz.
Aynen. Zaten blok hesapla ilgili detaylı videolarımız var. Şuraya koyalım. Onu böyle özet geçtik şimdi. Aşağıya da herhalde gerekli linkleri bırakırsın değil mi?
Evet. Bu video içerisinde anlatacağımız aslında bütün her aşamayla alakalı linkler de aşağıda olacak senin de belirttiğin üzere.
Kaydolmakla ilgili. Açıklama kısmında var.
Oradan bulabilirsiniz tabii ki.
Aynen. Bloke hesap zaten finansal kanıtın en önemlisi olduğu gibi öte yandan bir yandan da mesela bu süreçte neye ihtiyaç duyacaksınız? Muhtemelen sağlık sigortası yaptırmaya gerek duyacaksınız. Burada da yine iki şey var. Mesela buraya gelen öğrenciler AT11 belgesine ihtiyaç duyuyor. Bunu alabilirsiniz. Benim arkadaşlarımın çoğu AT11 belgesi almıştı.
Bu ne demek? İşte Türkiye'de anneniz babanız sigortalıysa siz işte kadınlar için evlenene kadar, erkekler için de 25 yaşına kadar hala ailenizin sigortasından faydalanabilirsiniz. SGK'ya gidip diyorsunuz ki belki E-Devlet'ten de alınıyordur hatta. Ben AT11 belgesi istiyorum, yurt dışında okuyacağım. Almanya ile Türkiye arasında sözleşme olduğu için o belgeyle Türkiye'deki yasal sigortanız Almanya'da da yasal sigorta olarak geçiyor. Ama mesela biz evlenmiştik ve evli olduğumuz için ve artık işlerimizden istifa eden insanlar olduğumuz için artık bir yasal sigortamız yoktu Türkiye'de. Böyle olunca da mecburen burada da yasal sigortaya başvurduk. Neden yasal sigortaya başvurduk? Çünkü okul, yani çoğu okul, bence bütün okullar aslında ama yine arada istisna vardır diye çoğu okul diyorum. Yasal sağlık sigortası istiyor sizden. Bunu bu arada vize de istiyor. Yani dolayısıyla hem vizeye giderken hem de okula kaydolurken yasal sağlık sigortası olması gerekiyor.
Doğru. Yani eğer konsolosluk aşamasını geçerseniz bile Almanya'ya gelip okulunuza resmi şekilde kaydolmaya çalıştığınızda bu bir engel yaratacaktır büyük oranda Bahar'ın da belirttiği üzere. Dolayısıyla yasal sağlık sigortası çok önemli. Bir de şöyle bir avantajı var. Bizim gibi çiftseniz, eşiniz de sizinle birlikte veya sizden sonra gelecekse yine yasal sağlık sigortası o açıdan da önemli. Çünkü çiftlerin her biri için ayrı bir sigortaya ihtiyaç duyulmuyor.
Aynen.
Tüm aileyi kapsıyor. Çocukları da aynı şekilde. Bireysel yani özel sağlık sigortası yaparsanız kişi başı yapılıyor ve fiyatları daha uygun aslında. Böyle kıyasladığınızda biri 35 euro seyrinde, öbürü de 110 euro seyrinde genellikle. Ama avantaj olarak baktığımızda siz Almanya'da üniversiteye kaydolamıyorsunuz özel sağlık sigortasıyla ya da bir iş buldunuz diyelim, mini job yapacaksınız ya da yarı zamanlı çalışacaksınız. Bu yine geçerli olmuyor.
Geçerli olmuyor.
Dolayısıyla çok böyle hani rakamsal bakmamak gerekiyor. Uzun vadede diğeri sizin için daha avantajlı olacak.
Tabii ama bir de zaten o küçük rakam da olsa mesela evli biri ya da çocuğu olan biri herkes tek tek yapmak zorunda olduğu için yine aşabilir yani aynı paraya da denk gelebilir.
Aynı paraya denk geliyor aslında, evet.
Ama günün sonunda özel sağlık sigortasıyla Almanya'da çok zorluk yaşarsınız. Yani burada kendiniz cebinizden parasını ödüyorsunuz. Bazen bir kaza geçirebilirsiniz, büyük bir şey olur. Çat diye 500 euro, 1000 euro ödeyecek paranız yoktur. Çünkü siz ödüyorsunuz, sonra sigorta size geri veriyor. Ama yasal sağlık sigortasında öyle değil, Türkiye'deki gibi. Direkt alıyorsunuz, gidiyorsunuz devlet kurumuna ya da burada muayenehaneye gidiyorsunuz. Muayenenizi oluyorsunuz, bitiyor. Cebinizden yine para çıkmıyor genel olarak. O yüzden yasal sağlık sigortasında yaptırmanızı tavsiye ederiz. Zaten yaptırmak zorunda kalacaksınız açıkçası Almanya'ya geldikten sonra. Bu arada şu da çok soruluyor. Mesela ben Ağustos'ta kabul aldım ama sigortamı ne zaman yapacağım? Sigortayı okula başladığınız ay itibariyle. Ben mesela okulum Ekim 12'de mi 15'te mi ne başlıyordu? 1 Ekim itibariyle yaptırmıştım sigortayı. Zaten sigortayı başladığınız tarih itibariyle de vizeyi veriyorlar bu arada genelde. Dolayısıyla siz Eylül'de gitmek istiyorsanız Almanya'ya Eylül itibariyle başlatmanız gerekiyor. Aklınızda olsun. Yasal sağlık sigortasına kayıt olmak için de öğrenciler için avantajlı Yine linki bırakabiliriz aşağıya, değil mi?
Bütün linkler bahsettiğimiz gibi açıklamada olacak. Sizler de oradan erişebilirsiniz. Ve şunu da altını çizeyim bu arada. Hani özel sağlık sigortasıyla seyahat sağlık sigortası da karıştırılıyor. Seyahat sağlık sigortası özellikle bizim Türkiye'deki bankalardan ya da işte birkaç özel şirket tarafından yapılabilen şeyler ama onlar özel sağlık sigortası değil. Onlar işte turistik Schengen vizesine başvuran ya da yeşil pasaportuyla gelip burada bir ay ya da 2 ay, 3 ay, bir hafta kalmak isteyenlerin başvurabileceği sigorta türü. Özel sağlık sigortası daha farklı bir şey oluyor. Ama o da dediğimiz gibi sadece vize aşamasında sizin için faydalı olacak. Almanya'ya geldikten sonra o sigortayla çok fazla bir şey yapamayacaksınız. Böylelikle bu kısmı da bir kere daha belirtmiş olalım. Tabii bu süreci yönetirken bir yandan da para transferi yapmanız gerekiyor. Gerek okula kaydolma aşamasında gerekse bloke hesap veya herhangi bir şekilde Almanya'ya para göndermeniz gereken durumlarda. Ben bu noktada size TransferGo uygulamasını öneririm. Çünkü kendisi son derece avantajlı ve güzel dijital bir çözüm. Normalde bankanıza gidip bu işlemi yapmaya çalıştığınızda bankanız sizden kesinti yapıyor. Yine para Almanya tarafına ulaştığında da oradaki bankada kesintiler yapabiliyor. Ama TransferGo ile bunu rahat bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Üstelik paranın karşı tarafa hangi gün ve hangi saatte ulaşacağını da görüyorsunuz. Ve aynı gün içerisinde transfer yapmak da mümkün. Bunun için sadece elinize telefonu alıp TransferGo uygulamasına ya da web sitesine bağlanmanız yeterli. Benim bir tane linkim var. Onunla Türkiye'den ilk iki transferinizi de ücretsiz gerçekleştirebiliyorsunuz. Linki açıklamaya bıraktım. Siz de oradan ulaşabilirsiniz.
Vize hazırlık süreçleri bu şekilde halloldu diyelim. Bloke hesap hazır ya da finansal dayanağınız hazır. Vizeye, sağlık sigortasını hallettiniz, okula kayıt yaptırdınız, paranızı gönderdiniz, her şey tamam. Şimdi aslında en heyecanlı kısım Almanya'ya gelme tarafı, değil mi?
Evet.
Geldiğiniz o ilk gün. Ben kendi ilk günümü anlatayım, o da size örnek olsun açıkçası. Biz maalesef Serkan'la beraber gelememiştik bahsettiğimiz gibi. O benden 15 gün sonra gelmişti Almanya'ya. Ve ben o ilk geldiğimde şansıma tabii ki burada arkadaşım vardı. O beni havaalanında karşıladı. Zaten 3 tane valiz, sırt çantası, 60-65 kilo yükle böyle kocaman sırtlanıp ağırlıkları geliyorsunuz. Birazcık hem manevi olarak hem de maddi olarak ağır yükün altında yeni bir hayata başlıyorsunuz gibi bir durum söz konusu oluyor. Arkadaşım sağ olsun beni alıp gelmişti. Eve eşyalarımızı bırakmıştık ve hızlı bir şekilde okula gidip kartımı almıştım ilk günümde. Burada tabii ev bulma meselesi de var aslında yine hazırlık aşamasında. Belki ondan da küçük bir tüyo verebilirim. Bu ev konusunda bu arada 2-3 tane videomuz var. Onu da aşağıya bıraksın Serkan. Birkaç tanesini de bırakabilir yine önerileri.
Şurayı bir yere de bırakabiliriz hatta.
Biz açıkçası Münih'te başlamıştık ve Münih, Berlin, Hamburg gibi büyük şehirlerde yurt bulmak, ev bulmak çok zor, aşırı zor. Ve sizi çok fazla dolandıran insanlar da olabilir. Ve dolayısıyla ev bulma meselesini şu şekilde halletmenizi tavsiye ederiz. 2 ay, 3 ay geçici olarak kafanızı sokacak bir yer bulun.
Ondan sonra bulunduğunuz yerde yavaş yavaş şehirde tanıdıktan sonra aslında kalacak bir yer bulunabilir, değil mi? Çünkü yurtlar da çok dolu. Yurtları maalesef sınırlı sayıda insana açıyorlar yurtları. Uzun bir bekleme listesi var. Hatta bizim bununla da ilgili çok komik bir anımız var. Ben Ağustos'ta kaydolmuştum. Münih'teki Studentenwerk diye geçiyor bekleme listesine, aynen.
Yurtlara.
Ve bana tam da mezun olduğum <laughs> gün yurtta size yer açıldı diye mail geldi. Hatırlıyor musun?
2 yıl sonra yani.
<laughs> 2,5 yıl sonra hatta.
2,5 yıl sonra.
Bayağı komikti yani. Dolayısıyla yurtlara hiç bel bağlamayın. Özel yurt bulurum ben derseniz o da yine çözüm değil. Onlar da yine şu anda bile baksanız en az sizi 6 ay sonrasına falan öteleyecekler. Öyle düşünüyorum.
Ufak bir ekleme yapayım. Aslında evli olanlar için bu senaryo daha da kötü durumda. Hani bekarsanız bulma ihtimaliniz birazcık daha ihtimaller içinde.
Evet, tabii. Doğru, doğru, haklısın. Hani biz birazcık daha iki kişi olduğumuz için işler birazcık daha kısıtlı oluyordu. Ama bizim gibi gitmek isteyen çok çift de var yani. Dolayısıyla onlar için de bunu tekrar aynen highlight etmekte fayda var.
Belirtmiş olalım.
Bu iş böyle. Biz normalde Airbnb'den bir ev tutmuştuk ve 2 aylığına falan tutmuştuk, değil mi?
Doğru.
Yine size de küçük bir tip, bu ev videolarında da detaylı bahsediyoruz. eBay Kleinanzeigen diye bir uygulama var. Oradan da bulabilirsiniz. Oraya Zwischenmiete yazmanız gerekiyor. Zwischenmiete geçici kiralık ev demek. Orada bir ay, 2 ay, 2 hafta ne bulursanız yapıştırın. Hiç beklemeyin. Keza Facebook'tan da bulabilirsiniz. Bunlar aslında minik tipler ama ev videomuzu mutlaka izleyin. Orada daha detaylı bulacaksınız. Neyse, ben yerleşmiştim. Kartımı almıştım. Kartımı aldığımda sömestr ticket'ımı da almıştım. Zaten okula para ödediğinde bazı okullar tamamen sömestr ticket'ı karşılıyor ama Münih'teki şeydi. Size işte akşam 6'dan bir sonraki bütün akşam seyahat edebilirsiniz. Hafta sonu ya da tatil günlerinde ücretsiz seyahat edebilirsiniz. Ama gündüz vakti seyahati kapsamıyordu o bilet. Dolayısıyla sömestr ticket'ın da şartlarına bakın. Yani okula kaydolduğunuz biletin. Gerekiyorsa ekstra bir sömestr ticket almanız gerekiyor. Şu anda evet.
Bu tabii Münih için geçerli. Başka şehir ve eyaletlerde daha kapsamlı olabiliyor.
Farklı olabilir. Onun şartlarına bakarsınız.
Evet.
Onu okulun zaten web sitesinde bu tarz şeylerin detayları tamamen yazıyor açıkçası. Orası çok yardımcı oluyordu. Böyle kartımı aldım. Artık ilk günlerim böyle eve alışmakla, okula alışmakla, ders sistemini seçmekle falan geçiyordu açıkçası. Ama burada biraz belki şeye değinmekte fayda var. Yani alışma sürecinin dışında belki mini job'la ilgili kısımlara. Ben Almanya'ya taşındığımın ikinci gün çalışmaya başlamıştım. Hatta hikaye şöyle. Çarşamba günü İstanbul'daki tam zamanlı işimden istifa ettim. Perşembe günü Almanya'ya geldim. Cuma günü de mini job'uma başladım. Yani Baktığınızda aynen, yani geldiğimin ikinci gününden şu zamana kadar arada böyle 1-2 aylık bir off vermek dışında hep çalıştım.
Neredeyse Yok yok.
Çalışmaya da <laughs> devam ediyorum. Öyle bir şeydi. Size de açıkçası bunu tavsiye ediyorum ama tavsiye ettiğim şey şu. Benim gibi tabii araya bir gün koyup hemen hızlıca çalışın değil de gelince mini job yapın. Ben mini job'la başlamıştım. Bu arada gelince 20 saatlik iş de yapabilirsiniz. Ona da Working Student Job deniliyor. Hatta Werkstudentenstelle falan diye aratabilirsiniz.
Yarı zamanlı oluyor ve haftada 20 saat. Mini job ise 10 saat daha, yani biri çeyrek, biri yarım. Bir de tam zamanlıydı.
Aynen.
Tam bir payda olarak değerlendirebiliriz aslında.
Aynen. Ben o dönem working student olarak çalıştığımda saatlik ücretim 12 euroydu. Bu o dönem dediğim bu arada 2019-2020 yılları arasından bahsediyorum. O yıllarda 12 euroydu. Şu an working student ücretleri Münih'te, büyük şehirlerde 14-15 euro falan saatlik. Bu arada bu brüt ücret. Siz 20 saat çalışınca ortalama işte 1500 euro falan kazanıyorsunuz brüt. Haftada 20 saat çalışma hakkınız var Almanya'da öğrenciyken. Ben 10 saat çalışmayı seçmiştim mini job olarak. Geldiğimin ikinci günü başlamıştım mini job'a. Bu tam olarak şöyleydi. İstanbul'daki işimden salı günü istifa ettim. Çarşamba günü Almanya'ya geldim. Perşembe günü işe başladım gibi bir süreç oldu. Ve başlarken de mini job olarak başladım. Nasıl bulmuştum? İşte o zamanlar Facebook'tan bulmuştum. Bu hala bu arada Facebook'ta mini job tarzında iş yayınlayan birçok şey var, firma var.
Sayfa var. Hatta sayfalar dışında yani gittiğiniz şehrin böyle international öğrenci gruplarına kaydolursanız orada da ilanlar yayınlanıyor.
Senin Hmm.
Münih, Berlin ya da gittiğiniz yer her neresiyse.
Aynen, çok enteresan tarzda 10 saatlik işler olabiliyor. Şu an güncelde 10 saat çalışırken ayda 520 euro kazanıyorsunuz ve bundan hiçbir vergi kesilmiyor. 520 euro net olarak cebinize giriyor. Benim çalıştığım dönemde bu 450 euro falandı. Ben öyle başladım ve yaklaşık 6 ay ya da yok, hayır, hatta neredeyse bir yıl değil mi?
Bir yıl falan sanırım.
Bir yıl sadece mini job yaptım. Onun da sebebi şuydu. Hani biraz okula alışmak istedim, derslerin temposuna alışmak istedim, gözlemlemek istedim, ne nasıl oluyor, işte ev bulalım vesaire. Hani o hayatı kurma sürecinde haftada hem okula gidip full time hem de 20 saat çalışırsanız o biraz boğucu olabiliyor, yorucu olabiliyor. Ben artık bunları halledip bütün o düzenimi kurduktan sonra birinci yıl bittikten sonra aslında ikinci yıla girerken tam zamanlı diyorum hala alışkanlıktan.
Yarı zamanlı.
Yarı zamanlı çalışmaya başladım. O dönem yarı zamanlı çalışırken yaklaşık 1100 euro falan brüt kazanıyordum. Yani saatlik ücretim 12 euroydu ve o 1100 Euro'dan da %10 vergi kesiliyor. Yani sizin cebinize işte 900 ile 1000 euro arası bir para giriyor. Ama şu an tabii Almanya'da saatlik ücretler arttı.
Minimum ücret 12 euro ama working student'lar genelde 14 euro arasında çalışıyor. 15.
14 ve üstü gibi.
Evet, o daha da üstü de olabilir. Çok daha iyi veren firmalar da var.
Yani ortalama 1200-1300 brüt gelir elinize ve 1000 euronun altında da net kalmaz. Daha daha üzerinde kalır.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle. Ama benim tavsiyem okulun ilk sömestrında en azından working student işi yapmamanız. Çünkü istediğiniz dersleri almak olsun, ne bileyim böyle okula alışmak olsun, şehre alışmak olsun insanı yoran şeyler zaten. Kafa olarak da fiziksel olarak da yoran şeyler. Bir de gelmişken biraz arkadaş çevresi ediniyorsunuz, işte bir yerlere gidiyorsunuz falan. Hani bütün bunları haftada 2-2,5 gün işe gidip öte yandan da okul okuyarak yapamazsınız. Bence ilk yılı mini job'la zaten bloke hesap varken bir de onun ücretiyle birlikte destekleyip geçirmek daha güzel olur.
Bence son derece mantıklı. Tabii mini job yapmanın öte yandan şöyle bir avantajı da olur. Yani gerçekten ülkeye, ülkenin çalışma disiplinine de yavaş yavaş bir adım atmış ve tanımış olursunuz. O açıdan da önemli.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Zaten öğrenciyken bu arada bana Almanya'da çalışma deneyimi çok şey kattı. Bunu kesinlikle sizin de bütün öğrencilik hayatınızda yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben şu anki işimi mesela öğrenciyken çalıştığım firmadan dolayı buldum. Yani aslında o edindiğiniz network ve kaldığınız firma sizi gelecekte yetiştirmek üzerine alıyor ve burada mini job değil de aslında burada working student işleri ciddiye alınıyor. Yani size gerçekten iş veriliyor. En azından benim firmamda öyleydi ve ben bu firmada çalışana kadar 3 ayrı firmada da çalıştım öğrenci olarak. Her birinde işte birinde 2 ay çalıştım, birinde 6 ay çalıştım. Sonra bu işimi bulmuştum gibi bir şey olmuştu. Yani dolayısıyla working student olmak aslında full time iş hayatına atılmak için güzel bir başlangıç noktası.
Katılıyorum. Bu arada sana şunu soracağım. Hani daha geçmişe dönüp hani o vize mülakatı aşamasını hatırlıyor musun? Tam olarak o deneyimin nasıldı?
Aa, evet, tabii bu da çok soruluyor. İyi hatırlattın.
Çünkü çok sorulan bir aşama, sormak istedim.
Doğru, doğru. Vize mülakatı aslında hiç zor değildi. Bana sadece hangi dilde okuyacaksın dendi. İngilizce dedim. İşte ondan sonra Almanca adın ne diye sordular. Çünkü o dönem A1 Almanca bildiğimi göstermiştim falan. Ve başka bir şey sormadılar. Yani aslında ben o forma ne doldurduysam o bilgilerin üstünden geçiyorlar. Sizin evraklarınız da zaten düzenli bir şekilde hazırlanmışsa o şekilde yola devam ediyorsunuz. Yani bizim çevremizden duyduğumuz örnekler de yine mülakatta hiçbir şekilde zorlanmadığı bir şey olmadı. Hani birazcık belki inandırıcı bulunmayan bir durum olursa orada sıkıştırıp ağzınızdan böyle laf almak için yapılabilir bir şey olabilir. Bana bir de tabii şu soruldu. Türkiye'ye dönecek misin eğitim hayatından sonra diye soruldu. Ben de orada hani pozitif ya da negatif feedback vermenin iki tarafta da kötü etkileyeceğini düşündüğüm için direkt şey dedim, bilmiyorum, buna henüz karar vermedim.
Oraya gidince eğitim hayatına ve o ülkedeki duruma sevip sevmememe göre belki sonrasında çalışabilirim ama şu anda eğitimime odaklanıyorum diye böyle bir genel geçer cevap vermiştim.
Bence güzel bir cevap.
Aynen.
Yani doğrudan bir şeye evet demek yanlış yerlere savurabilir.
Tabii ya da hayır demek de aynı şekilde inandırıcı bulmayabilirler yine aynı şekilde.
Evet, kesinlikle.
Çünkü bu inandırıcılık meselesi şu aralar vize konusundaki en büyük problem ya.
Evet.
O yüzden tavsiye edebilirim.
Kullandığımız sözcüklere dikkat edelim.
Aynen.
Peki genel olarak Almanya'da okuyacak birine bir tavsiyen var mı?
Yani var. Aslında şunu söyleyebilirim. Bana şey çok soruluyor. Zor mu Almanya'da okumak? Bu bir kere üniversitenize çok bağlı. Ben okuduğum üniversite Almanya'nın en iyi okuluydu. Kendi alanında da en iyisiydi. Dolayısıyla hani en zor okullardan birinde okudum diye söyleyebilirim. Ama Türkiye'de de ben zaten İstanbul Teknik Üniversitesi'nde okumuştum. Hani genel olarak belli bir başarı seviyesindeyseniz hani eğitim anlamında söyleyeyim. Türkiye'deki eğitimden daha çok zorlamadı beni Almanya'daki eğitim. Beni Almanya'daki eğitimin şu kısmı zorladı aslında. Alışma süreci, farklılıklara alışma süreci zorlamıştı. Orada o yüzden böyle ilk dönem biraz tokat gibi geçmişti yani böyle çünkü sınava girme şekli farklı, öğrencilerin çalışma disiplini farklı, hocaların beklentisi farklı, sınav tarzı farklı. Bunların her birini öğrenmek benim ilk dönemim böyle birazcık çöpe atmak gibi olmuştu. O yüzden de 2,5 dönem okudum hatta. Ki bence 2,5 dönemi okumak da çok mantıklı. Çünkü ağır ağır sindire sindire hiçbir aceleniz olmadan gerçekten başarılı bir şekilde master'ınızı bitirmenize yarıyor. Ben okurken aslında şu beni çok şey yapmıştı mesela. Sen de hatta hatırlıyor musun? O dönem çok dalgasını geçerdik. Almanlar okula da iş gibi bakıyorlar. Hatırlıyor musun bu kısmı?
Evet.
İstersen sen de anlatabilirsin.
Yani aslında senin deneyimin okul tarafı ama hani ben şöyle okula dışarıdan katılan artı biri olarak, evet, yani şöyle yapıyorduk.
Sen Fahri'yi okudun aslında.
Ben dil kursuna giderken sabahları gidiyordum ve öğleden sonra kursum bitiyordu genellikle 1'de. Baharında genellikle saat olarak uygun olduğu saatler o zaman dilimi okulundan sonra.
Hmm,
Birlikte kütüphanede buluşuyorduk ve işte akşam 7'lere 8'lere kadar hep kütüphanede kaldık o ilk bir yıl özellikle.
evet.
Dolayısıyla benim de okullu <laughs> olmamama rağmen okula dışarıdan bol bol katılma fırsatım oldu o dönemde.
Bol bol gözlemledin.
Yani Almanlar gerçekten hani Almanlar belki international için de söyleyebiliriz ama Almanlar daha çok belirgindi diye söylemek istiyorum.
Yok, daha Almanlar daha çok öyleydi.
Evet.
Ben açık, dürüstçe söyleyebilirim.
Yani onlar birazcık daha derslerine full konsantre işmiş gözüyle yaklaşıyorlardı. Yani gözlemlediğim benim buydu.
Evet.
Bazılarını sabahtan görüyordum. Bazen böyle kursun olmadığı günler hafta sonları da gidiyordum.
Hı hı.
Aynı çocukları, aynı kızları her gün böyle hafta sonları görüyordum. Mesela sabah 8'de de orada ve mesela ben Örnek veriyorum 3'te 4'te ayrılıyorum ama o hala orada.
Hmm. Tabii.
Ya da mesela Lieferando zamanı başlamıştı benim iş yaptığım zamanlar. Gidip 2 saat 3 saat çalışıyordum, geri geliyordum tekrar kütüphaneye. O hala orada. Öyle görüyordum yani.
Evet. Yani genelde mesai gibi sabah 8'de başlayıp 5'e 6'ya kadar çalışıyorlardı. 6'dan sonra hiçbir şey yapmıyorlardı ve bunu günlük olarak yapıyorlardı. Bence en büyük fark o. Ben mesela İTÜ'de okurken hiçbir zaman günlük çalışmadım. Yani en fazla bir hafta sınavlara çalışmak ve hop diye hepsine girip çıkmak yetiyordu bana. Ama burada öyle değil. Yani hocalar size derste işin sadece %20'sini %30'unu veriyor. O kalan %70'ini tamamlamak ve gerçekten o kalan %70'inden de sınavda sorumlu olmak sizin üstünüze düşüyor. Ve bu da birazcık düzenli çalışmayı gerektiriyor. Açıkçası benim en bocaladığım şey buydu. Buna alışmak biraz zaman aldı bende. Ve onu öğrendikten sonra ben de o ritimle çalışmaya başladım. Ve günün sonunda bir şekilde okuldan öyle ya da böyle mezun olduk. Yani biz çevremdeki Türk arkadaşlarımı da düşünüyorum. Hepsi de gayet güzel okullardan gelen insanlardı. Hepimiz başarıyla bitirdik. Ödevlerimizi de verdik, projelerimizi de sunduk. İTÜ kadar yoğun bir eğitim almadım Münih Teknik'te ama Münih Teknik'te yaptığım eğitim çok bireysel olarak bana bağlı bir eğitimdi. Bireysel olarak kendimi geliştirmem gereken bir eğitimdi. Bunun bilincinde olarak siz de buradaki eğitim sistemine bakabilirsiniz. Belki bu sayede daha hızlı adapte olursunuz.
Bu arada yeni okuyacak arkadaşlarım da darısı başına diyelim o mezuniyet. Umarım herkes de hayaline başarıyla bir şekilde ulaşır.
Aynen öyle. Tabii ki inşallah. Aynen. Aynen. Yani ben okuduğum için çok mutluyum Almanya'da. Almanya'da eğitim almak kesinlikle bana çok şey kattı. Siz de bugün Almanya'dan kabul alıp da bu videoyu izleyen insanlar olarak bence şanslı ve güzel bir yola gireceksiniz. Umarım her şey istediğiniz gibi olur.
Evet, benim bu noktada eklemek istediğim başka bir şey yok. Senin var mı peki?
Yok, bence bu video güzel oldu. Baştan sona adım adım bir rehber oldu. Umarım başka soru kalmamıştır. Kaldıysa da videonun altına yazın lütfen. Elimizden geldiğince cevaplarız.
Evet, bu arada düzenli şekilde Almanya üzerine videolar çekiyorum. Kanalıma abone olarak, zil ikonunu da açarak oradan takip edebilirsiniz. Instagram'da da beni Serkan Beyde olarak, Bahar'ı da seyahat.hikayeleri şeklinde takip edebilirsiniz. Oralarda da yine Almanya üzerine farklı paylaşımlarımız bulunuyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.